Nasıl Mahmut Bey? Rahat uyudunuz mu bari?
Vallahi ilk geldiğim gece yerimi yadırgamıştım. Dün gece bebekler gibi uyudum.
Ne güzel, ne güzel.
Bebek gibi uyumuşmuş. Ya Şirek'in bebekleri bile böyle uyumaz be.
Babacığım nedir bu uyku meselesi?
Hiç sorma Sarp. Mahmut Bey uyumay, 8 silindirli motor gibi çalışıyor sanki. Tor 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 tor.
Aa, keşke bana gelseydiniz ya.
Keşke bu evin dışında her yerde kalırdım da anan ayıp olur diye izin vermedi.
Allah.
Nurhancığım sen neden bir şey yemiyorsun hayatım?
Olur mu öyle şey? Yiyorum hayatım. Bak yiyorum. Bir şey yok. İyiyim.
Nurhan, yoksa dişin mi ağrıyor?
Hayır anne, iyiyim ben. Dişim ağrımıyor. İyiyim ben.
Bizim Nurhan çocukluğundan beri.
Baba, bana tuzu uzatır mısın acaba?
Tuz uzatayım. Murat ne oldu? Dişçiden korkar mısın sen?
<laughs> Ya duymamış olayım. Öyle şey olur mu ya? İnsan dişçiden korkar mı hiç?
<laughs> Yani mesela benim Sarpişkom asla dişçiden korkmaz.
Benim bütün dişlerim implanttır.
Ya aşkım ben diyorum ki şöyle dişime böyle pırlanta mı yaptırsan ta şuraya bak. Ha?
Olur aşkım olur. Böyle azı dişi büyüklüğünde bir pırlanta yaptıralım oraya.
Ay yakışır hani. <laughs>
Ay kızım olmaz öyle şey, yutarsın filan. Sonra pırlanta taşı düşürmek böbrek taşı düşürmeye benzemez.
Nurhancığım sen iyi misin gerçekten?
Gerçekten iyiyim bak. Hem de yiyorum. Bak afiyetle yiyorum hem de. Bak şimdi. Al. Mu. Mu.
Demek ailecek iç güveysi geldiler eve.
Geçici bir süre diye düşünüyordum Mehmet'im ama hiç öyle görünmüyor. İnanmazsın, ayaklar baş, başlar ayak olmuş durumda.
Nasıl yani abi?
Kemal Bey'i dün kamyona patates soğan satarken görünce adeta şok oldum Mehmet'im. Şok oldum ya. Şok, şok, şok. Kemal Bey patates soğan mı satıyordu? Kemal Bey patates soğan kamyonuyla dolaşırken göründü. Şok, şok, şok. Yoksa Kemal Bey kabzımal mı oldu? Şok. Benimsin diye magazin programında böyle şok görüntü bulamazsın Mehmet'im ya.
Kemal Bey patates soğan mı satıyordu?
He, nasıl yaptı, nasıl etti bilmiyorum ama Mahmut Bey, Kemal Bey tahtından etti ya.
Dün ne oldu biliyor musun? Mahmut Bey'i lüks arabayla gördüm. Kemal Bey'i de kamyonla gördüm. Yavrum nasıl böyle bir şey oldu? Aklım, izanım almıyor ya.
Cidden enteresanmış.
Vallahi ben eşeğe sağlam kazığa bağlıyorum Mehmet. İşin iç yüzü anlaşılana kadar iki tarafa da aynı ölçüde hürmet gösteriyor.
Ha. Biz ona yalakalık yapıyor diyelim.
Ya Meryem ne oldu şimdi? Sen niye araya giriyorsun ki? Ne oldu yani?
Ama ben sana ne diyeyim be Şükrü? Sen de akıl yok, fikir yok işte.
Meryem abla, kardeşim haylazlık etmiyor değil mi?
Yok be canım. Vallahi gül gibi bahçede oynuyorlar. Hem biliyor musun Zeynep Hızır gibi yetişti. Bizim oğlan babasıyla oynaya oynaya Allah korusun babasına benzeyecekti vallahi.
Neyi varmış babasının? Ha? Boy, poz, endam, ne bileyim pratik zeka. Aynı eski Roma heykellerindeki adamlara benziyor.
Bence sen daha çok yağlı taş devrinden kalma bir adamsın Şükrü.
He işte. Ya karılar espri yapmayacak Mehmet'im. Gülünmüyor. Şu espriye gülemiyorum Allah aşkına. Ha? Yağlı taş. Ne alakası var?
Şükrü kafana vallahi terliği indiririm buradan ha.
Yanca şiddet işte. Yok.
Hayrola Nurhan? Şaman dansına mı başladın?
Sorma bacanak başıma gelenleri ya. Dişim felaket ağrıyor.
İyi de kardeşim bir dişçiye gitsene ya.
Aman gözünü seveyim bak. Sarp aramızda kalsın, ben dişçiden biraz korkuyorum abiciğim.
Ya olur öyle şeyler Nurhancığım ya. İnsanların yani fobileri vardır. Mesela benim de fakirlere karşı fobim var. Ya bir fakir gördüğüm zaman tüylerim diken diken oluyor Nurhan.
Ya neyse Sarp'cığım bana bak şimdi Kemal Bey ya da Biricik falan duymasın. Eşek kadar adam dişçiden korkuyor falan dedirtmek istemiyorum kendime, rezil olurum. Gözünü seveyim bak.
Al işte. Beni tanımıyor musun ya? Ya benden laf çıkar mı? Söylemem.
Aa! Ah!
Ama Nurhancığım ya bu hakikaten çekilir acı değil ya. Ya buna bir formül düşünmek lazım.
Yani ağrı kesici falan da aldım ama bana mısın demiyor Sarp ya.
Ya aslında benim aklımda bir fikir var ama sana uymaz yani.
Var mı? Söyle. Yeter ki iyi gelsin, şu acımı dindirsin. Söyle ya.
Ya aslında bir rakıyla falan bir gargara yapsan çok iyi gelir ama sen alkol kullanmıyorsun. Yok yok olmaz o.
Yavaş yok abi yok aman. Aman gözünü, ben alkol falan kullanmıyorum abi.
Gerçi ben de sana yani çilingir sofrası kur demiyorum ki. Böyle gargara yapacaksın, yutmayacaksın ya. Gargara yapacaksın, dolaştıracaksın ağzına, tüküreceksin.
Yutmadan gargara.
Ha ama yok ya sen yapmazsın da bir şey de başka bir şey de yani.
Hayır tamam yut ama ya yuttuk ne yapacağız?
Yok yutmayacaksın ya. Gırtlağı kapatacaksın.
Tamam.
O dişin olduğu yerde şöyle bir dolaştıracaksın. Tabii tabii.
Oradaki dişe teneffüs şey yapacak, nüfus edecek.
Yapacaksın. Ha.
Aradan kaçarsa problem yok.
Alo. Ha, efendim? Ha Ferdane. Ha. İmkansız canım, imkansız. Evin durumunu biliyorsun. Evet. Evet, neyse. Sonra görüşürüz. İyi günler. Koyun can derdinde, kasap et derdinde.
Ne oldu Badire Hanımcığım?
Ay sormayın. Bizim bir altın günümüz var da sıra bana gelmişti. Biliyorsunuz evin durumunu.
Tabii canım, tabii.
İnşallah benim için dedikodu yapmazlar.
Ne dedikodusu?
Sıra Badire'ye geldi, kurtulmak için evine su bastı der bu kadın. Öyle dedikoducudur.
Aa, ne diyorsunuz?
Ne yapalım canım, dedikodu yaparlarsa yapsınlar.
Siz de burada yapın.
Burada mı?
Evet, hem biz de size yardım ederiz.
Canım bizim bu konuda hiçbir tecrübemiz yok. Tabii yardım vaat ederken temkinli olmak lazım değil mi?
Yok canım, daha neler. Size zaten zahmetler verdik bir yıl. Bir de burada gün mü yapacağım?
Aa, yok canım, hem bizim için de bir değişiklik olur değil mi anneciğim?
Yani tabii bir şeyler olur ama değişiklik mi olur bilemeyeceğim.
Zengin kız fakir oğlan, her devrin hikayesi. Gönül ferman dinlemez ki, aşk çilesi bitmez ki.